Selam arkadaşlar, tartışmaya bakın ya. Ya böyle tartışma olamaz abi. Gurbetçiler Türkiye'ye para getiriyor. Tamam, hava atanlara karşıyım. Gerçekten karşıyım. Hava atmaya gerek yok. Adamlar köpek gibi çalışıyor burada. Bir ay tatilleri var. Gidip İspanya'ya mı, Yunanistan'a mı, başka yere mi para versin arkadaş? Ailesinin yanına geliyor adam. Adamlar ailelerinin yanına geliyor. Geziyorlar, tozuyorlar. Bir ayda fazla görmeyin artık. Yok onlardan giriş parası alacağız. Yok buradan onlar gurbetçilerden şunu alacağız, bunu alacağız. Ya arkadaş, Türkiye'de o kadar yabancı var ki. İlticacıdır, carttır, curttur. Onlarla uğraşmak bitti artık. Artık gurbetçilere. Yani Türk Türk'e girsin diye çaba gösteriyorlar. Bu konuları açıyorlar nedense. Vallahi bilemedim. Saçmalıktan başka bir şey değil. Millet bunu tartışıyor. Bu kadar saçmalık olamaz. Acaba Yunanlar Yunanlardan da vergi alıyorlar mı? Ah, yani saçma arkadaşlar ya. Gerçekten saçma. Bu konuları konuşmak bir kere saçma. Yani televizyonlarda bile bunu gösteriyorlar. Nedir lan bu? Kendinize iyi bakın arkadaşlar. <laughs> Hoşça kalın. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.